UEFA, kulüplerin Avrupa'daki güncel puan ve sıralamalarını açıkladı. Temsilcilerimiz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve diğer takımlar listede yerlerini aldı. UEFA, yeni kulüpler puanını ve sıralamasını paylaştı. Temsilcilerimizden Fenerbahçe, Galatasaray, Rams Başakşehir, Beşiktaş, Özbelsan Sivasspor, Trabzonspor ve Samsunspor'un yeni sıraları belli oldu. Avrupa'nın dev kulüpleri listede üst sıraları domine etmeye devam ediyor. Real Madrid, 131.500 puanla zirvede yer alırken, Bayern Münih 122. 250 puanla ikinci sırada bulunuyor. Inter 121.250 puanla üçüncü, Manchester City 115. 750 puanla dördüncü ve Liverpool 113.500 puanla beşinci sırada yer alıyor. Paris Saint-Germain 108.500 puanla 6. Borussia Dortmund 97. 750 puanla 7. Bayer Leverkusen ise 97.250 puanla 8. sırada. Barcelona 94.250 puanla 9. Arsenal ise 91.000 puanla ilk 10 içinde yer alıyor. Türkiye'den Avrupa sahnesinde mücadele eden kulüplerimiz de sıralamada kendilerine yer buldu. Fenerbahçe, 53.250 puanla 40. sırada, Galatasaray 47.750 puanla 46. Sırada konumlandı. Rams Başakşehir 19.500 puanla 92. Sırada yer alırken, Beşiktaş 15. 500 puanla 114. Özbelsan Sivasspor 12.500 puanla 138. Trabzonspor 11. 000 puanla 156. ve Samsunspor 7000 puanla 172. sırada listede yer aldı.